Allah Celle Celaluhu, La ilahe illallah. Ramazan'ın başından beri neler konuştuk. Ramazan'da işte hani zikir ve fikir, teşekkür, dua, hamd. Arkadaşlar mesela şu an bile, bugün bile bazı sorular soranlar var. İşte imsak vaktine doğru ne okuyalım, ne yapalım falan diye soranlar var. Onları bir kere hemen peşin peşin imsak vaktine kadar da süre olduğundan dolayı söylüyorum ama ama biliyorsunuz bugün Kadir Gecesi hashtag ile çıktık. Kadir Gecesi değil mi? Kadir Gecesi olarak çıktık. Yalnız şu var, bu gecenin bir özelliği var. Diğer Ramazan gecelerinden farklı. Fecir saati eğer yani işinize gücünüze gitme noktasında ayarlama yaptıysanız, güneş doğduktan sonra da ayeti kerimede öyle ya, Estağfirullah, selamun hiye hatta matla'il fecr. Gün doğana kadar, güneş doğana kadar, hatta güneş doğduktan sonra da duaları yaptığınızda makbul oluyor bir. Bir de çok önemli bir şey unutuluyor. Sizleri tenzih ederim. Siz böyle şuurlu seyircilerimizdensiniz belki ama hani yine yeni duyanlar olabilir bu sene itibarıyla. Arkadaşlar bakın, kıymetli dostlar, kardeşlerim, canlarım. Şimdi biz Kadir Gecesi'ndeyiz. Tamam. Ama Kadir Gecesi'nin günü yarın. Yani hicri takvimlerde en önce gece gelir. Aslında miladide de öyledir. Mesela şu an itibarıyla biz sıfır sıfır işte üç, sıfır üçteyiz mesela. Yarın diyoruz ama gece on ikiden itibaren dönüyor ya. Bu ay takviminde şöyle olur. Akşam ezanı okunduğunda o gün girer. Şimdi mesela biz şimdi akşam ezanı okundu ya, iftarımızı açtık, iftar ettik. Orucumuzu açtık daha doğrusu. Bak iftarımızı açtık diyeni dün kınadım. Aynı hatayı yaptım. Hiç kullanmadığım bir şeydir. İftar zaten orucu açmaya deniyor. İftarımızı açtık diyor dedim. Bak kişi neyi kınarsa başına gelmeden ölmüyor. Neyse ben sıramı savdım, siz düşünün. Şimdi şu, akşamleyin Kadir Gecesi başladı. Şimdi Kadir'in mesela bu sabah orucunu tuttuğunda, ki herhalde Erzurum, Siirt falan onlar imsak ediyor şu anda. Şu an bugün orucu tuttuğunda Kadir Gecesi'nin gününü tutmuş oluyorsun. Kadir'in günündeyiz yani. Mesela ne yaptık? Oruçlu değildik ama ne yaptık Ramazan'a girerken? Sahura kalktık ve öncesinde teravih kıldık. Son gün ne yapacağız? Orucu tutacağız. Gününü tuttuğumuz için Ramazan günü tamam olacak. Akşamına teravih kılmayacağız. Şevval girecek. Arefe gecesi gelecek. Anlatabiliyor muyum? Şunu niye anlatıyorum? Niye hani sizi yormak istemem de. Ya Kadir Gecesi'ni kaçırdık ya. Bak Ferit sana söyledim işte falan diye birbirinize şimdi şey atmayın. Kadir Gecesi'nin günündesiniz.
Bak la ilahe illallah. La ilahe, biraz la'yı uzat. La ilahe illallah. Niye uzatayım hocam? Ahenkli oluyor çünkü. Ondan <laughs> değil, değil. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Silmesi uzun sürüyor da o yüzden. Çok kararmış ya. Böyle iki kere çitilemek icap ediyor. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiçbir şey senden vazgeçiremez. Hiçbir şey senden daha büyük olamaz. Benim ah. Üstad Necip Fazıl Abdülhakim Ervasi ile hocasıyla beraber oturuyor. Kendilerini o zatlara çok nispet edenler var ama hani bazı hocalara, bazı zatlara erişmek veya tanımak onlara adam etmiyor. Olsaydı ben adam olurdum. Burada estağfurullah deseniz iyi olur. Biliyorsunuz konuşucu kendisini kötülediğinde nezaketen estağfurullah denir. Şöyle söyleyeceğim. O diye biz filancanın yanında oturduk ama hiç benzemiyorsun. Falancayla biz çok iyi tanışırız. Ama hiç alakası yok. Dedem hafızdı. E sen Elif'i görsen Mertek zannediyorsun. Ne yapacağız yani? Benim dedem operatör doktor olduğunda bana deden senin ameliyatı çok güzel yapardı rahmetli. Hadi sen de bunu yap diyorlar mı? <laughs> Dedense deden yani. Ne yapalım şimdi bunu? Neyse. Abdülhakim Ervas çok hoşuma giden bir şeydir. Geçen sene anlattığımı bilmiyorum ama ondan önceki ve ondan önceki sene anlatmıştım. Yedi sene evvel de anlatmıştım Ramazan programında. Abdülhakim Ervasi, Necip Fazıl biliyorsun Sultan-ı Şüera, muhteşem bir zat. Allah rahmet eylesin. Bir gün böyle bir geceliğin böyle artık Ramazan mıydı değil miydi şimdi atmayayım. Allah Teala'nın merhametinden, affından bahsediyormuş. Ama ne sohbet. Bazen öyle sohbetler oluyor ki arkadaş tadı damağında falan kalıyor. Bizim eskiler de hocalarımız falan da konuştuğunda ya böyle adını anlayamadık, koyamadığımız, bilemediğimiz böyle bir tılsım olurdu sanki konuşmalarında. Böyle içine alırdı insanı falan. Böyle saatler geçerdi. Hatırlıyorum Ramazan'da sohbetleri. Ya bir sohbette oturulurdu namazdan sonra. Dışarıdan davulcunun sesi gelirdi. Hadi hadi evlere derdi. Ya ne zaman geçerdi dört saat, üç saat. Hadi ondan sonra giderdik Fatih Camii'ne mukabeleye, Gönenli Hoca'ya. Hadi ondan sonra başka yerlere. Neyse. Necip Fazıl Abdülhakim Ervasi'nin sohbetini dinlerken Allah Teala'nın merhametinden, rahmetinden anlatıyormuş. Çok güzel bak, çok hoşuna gidecek. O sırada Üstad Necip Fazıl hocasına gayet ulvi, samimi, Ve iyi niyetli bir duyguyla. <clears throat> Ama iyi niyetli olmak yetmiyor demek ki. Terbiye istiyor. Bugün çocuk bakımında bile ağzına büfteyi tıkarsan iyi niyetliydim beslensin der, öldürürsün çocuğu. İyi niyet için bile öğrenmek icap ediyor. Bilgi lazım ya. O yüzden tornadan geçmesi icap ediyormuş. Demek ki Necip Fazıl tam sohbetin herkesin başı bükülmüş, Allah Teala ne kadar merhametli diye cuşu huruşa geldikleri vakitte hocam Allah beni de affedecek mi diyor. Beni de affedecek mi? Anlatanlar, görenler şöyle anlatıyor. Birden diyor böyle muhabbetle falan konuşurken kaşlarını çattı diyor böyle kartal gibi Abdülhakim Ervasi. Döndü diyor böyle Necip Fazıl'a. Şşt, şair bozuntusu. Sen kimsin be? Kimsin sen? Günahınla Allah'a kibir mi yapıyorsun? Beni de affedecek mi? Sen onu iyi duyguyla söylüyor. Allah'ın rahmeti yanında sen kimsin ki günahın ne olacak, sevabın ne olacak? Söze bak söze, tarihe geçmesi gereken bir söz. Günahınla mı Allah'a kibir yapıyorsun? Sen kimsin ki? Allah beni bile affedecek. Yani üstesinden gelebilir. O kadar da merhametli mi? O kadar günahkarım ki. Az evvel söylemedim mi demiş. Firavun kırk sene Allah'ım ben, hepinizin Allah'ıyım. Tamam mı? Alkışlıyorlarmış. Yaşa! Oylarımız sana falan diye. Herkes ben Allah'ım değil mi böyle bacak bacak. Ana rabbukumul a'la. Ben sizin en büyük Rabbinizim. Yaşa! Firavun yeter ki versin mangırları. Avanesi onu Allah diye tapmışlar. Hazreti Musa'ya diyor ki vallahi tövbe edip estağfirullah la ilahe illallah diye bir kere söyleseydi kırk sene ben Allah'ım diyen Firavun'u bile affedecektim. kırk sene ben Allah'ım diyen Firavun'u bile affederdim. Allah bu ya. Kibir. Günahımız ne ki? Onun merhameti yanında ne olabilir ki? Mesele bu. Yani Allah Teala gafurdur, rahimdir. Bir de kardeşlerim demin az evvel de arkadaş diyeceğimi unutmayacağım. Tekrar döneceğim. Bir şeye başlamıştım, ona geleceğim. Bir şey daha var. Bakın mesela biz şimdi dua ediyoruz. Dua ederken al işte Kadir Gecesi'ndeki dua. Bu dua nereden geliyor? Hep böyle duyuyorsunuz. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Yani bu çoluk çocuk bile şu anda bile belki senin internetinde bilmem ismini anmıyorum şimdi. Mesaj bilmem ne falan yazışmalarında kullandığın akılsız telef- akıllı telefonlarında akıl izafe ettiğin akılsız telefonlarında Ezdirme o kadar kendini ya. Akıllı telefon falan diye. Akıllı telefon. Ben salak o <laughs> akıllı falan demeniz. O kadar da lüzum yok yani. Neticede senin benim gibi adam yaptı. Seni korkutmak için akıllı dikkat et falan diye. Neyse.